Trendyolmilla triko takımları deniyoruz. Kumaşına, dokusuna, her şeyine bayıldım. İkisinde de yıkadım. Hiçbir şey olmadı. Hala taş gibi. Beli böyle hem lastikli hem de ipi var. Kapşonu var. Da ağırlık yapmıyor. Boynumuzdan çekmiyor. Takım beğenmedim dersem yalan olacak. Baglarla inanılmaz güzel kombin olur. Üç parça olduğu için giy çık. Belki rengi daha koyu olsaydı daha çok yakışabilirdi diye düşündüğüm için grisini de aldım. Aynı takım, aynı beden ama çok daha güzel durmadı mı? Üst ikiliyi altınıza başka bir pantolonla kombinleyebilirsiniz. Sadece altınızı başka kazaklarla kombinleyebilirsiniz. Tek alışverişte 3 parça artı birkaç kombin bence iyi fikir. Herkesin üzerinde gördüğüm o takımı deneyeceğiz. Hırka ne kadar iyiyse alt o kadar kötü. Böyle çektiğimde tam oluyor burası. Okey. Belde herkesin burada duran yer var ya. Bende etiketi çıkıyor şurada. Olur yok. Son parçamız biraz iddialı. Çünkü şöyle şortlu bir triko takım. Kumaşı ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi. Bence şort benim kiloma uygun değil. Bu takım için biraz daha zayıflamam gerekiyor.